Selamünaleyküm kardeşlerim. Allah'ın rahmeti, selamı ve bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Bu videomuzda namaz kılmayanların başlarına geleceklerden bahsedeceğiz inşallah. Videomuza geçmeden önce sizlerden küçük bir ricamız olacaktır. Eğer ki videolarımızı faydalı buluyorsanız diğer Müslüman kardeşlerimize paylaşarak onlara da ulaştırmayı unutmayın inşallah. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem bizlere son vasiyetlerinden biri şöyle olmuştu. Aman namaza dikkat ediniz. Aman namaza dikkat ediniz. Emriniz altındaki kişilerin haklarına riayet ediniz. Efendimiz aleyhisselam bu sözleri o kadar çok tekrar etti ki, mübarek lisanı söyleyemez hale gelince bunları içten içe tekrar etmeye başladı. Ebu Derda radıyallahu anh anlatıyor. Canımdan çok sevdiğim Resulullah bana şu tavsiyede bulundu. Paramparça edilsen, ateşlerde yakılsan bile sakın hiçbir şeyi Allah'a şirk koşma. Hiçbir farz namazını da kasten terk etme. Kim namazı bile bile terk ederse o kişi Allah Teala'nın himayesinden ve hıfzı emanından uzak kalır. Allah Teala bizlere buyurdu ki, namazı dosdoğru kılınız. Zekatı hakkıyla veriniz, rükû edenlerle beraber rükû ediniz. Ailene namazı emret, kendin de ona sabırla devam et. Nefsini kötülüklerden arındıran, Rabbinin ismini zikredip namaz kılan felaha erer. Cenab-ı Hak namazın özenle muhafaza edilmesini, devamlı bir şekilde eda edilmesini isterken, namaza dikkat etmeyen kullarını ise şöyle uyarıyor. Yazıklar olsun o namaz kılanlara ki onlar namazlarını ciddiye almazlar. Defteri sağdan verilenler cennetler içindedirler. Günahkarlara sizi şu yakıcı ateşe sokan nedir diye uzaktan uzağa sorarlar. Suçlular derler ki biz namaz kılanlardan değildik. Fukaraya yemek yedirmezdik. Batıla dalanlarla birlikte dalardık. Ceza gününü de yalanlardık. Biz o hal üzereyken ölüm gelip çattı. Burada cehenneme düşenlerin itiraf ettiği ilk günah namazı terk etmeleri olmuştur. Sonra diğer günahlar gelir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de namazın önemini anlatmak maksadıyla şöyle buyurmuştur.
En hayırlı ameliniz namazdır. Cennetin anahtarı namazdır. Namazın anahtarı da abdesttir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılmanın kendilerine ağır geleceğini söyleyen Sakif kabilesinin temsilcisine rükûsuz, namazsız bir dinde hayır yoktur buyurmuştur. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin bildirdiğine göre kıyamet günü kulun hesaba çekileceği ilk amel namazdır. Eğer kul namazlarını Allah'ın istediği şekilde eda etmiş ise felaha erer ve maksuduna nail olur. Namazlarını eda etmemiş veya gafletle kılmışsa kaybeder ve hüsrana uğrar. Şayet farzlarından bir şey noksan olursa aziz ve celil olan Rabbimiz, kulumun nafile namazları var mı bakınız buyurur. Farzların eksiği nafilelerle tamamlanır. Sonra kul diğer amellerinden de bu minval üzere hesaba çekilir. Namazın ibadetler içindeki mevki ve ehemmiyeti o derece yüksektir ki, hastalık, yolculuk gibi olağanüstü durumlarda bile terk edilmesine izin verilmemiş. Buna karşılık edası hususunda bazı kolaylıklar sağlanmıştır. Namazı bilerek ihmal edenler dünyada tehlikelerle yüz yüze oldukları gibi ahirette de şiddetli bir azaba düçar olurlar. Onların ahiretteki acı akıbetini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle tasvir eder. Bu gece rüyamda iki melek gelerek beni kaldırdılar ve haydi gidiyoruz dediler. Ben de onlarla beraber gittim. Yanı üzerine yatmış bir adamın yanına vardık. Başka biri de elinde kocaman bir kaya ile onun başında duruyordu. Kayayı yatan adamın kafasına vurup eziyor, başka bir tarafa vurulunca arkasından gidiyor ve taşı alıp getiriyordu. O gelinceye kadar diğerinin kafası da iyileşerek eski haline dönüyordu. Adam önce yaptığını aynen tekrarlayarak yerde yatanın başını her defasında ezip duruyordu. Yanımdaki iki meleğe, Sübhanallah, bunların hali nedir diye sordum. Anlatalım dediler. Kafası taşla ezilen adam var ya, o Kur'an'ı öğrendiği halde onu terk eden ve uyuyarak farz namazın vaktini geçiren kimsedir. Kur'an okuyarak onunla amel etme hususunda ağır davranan ve uykuya yenik düşerek yatsı ve sabah namazının vaktini geçiren kimselerin ahirette göreceği çetin azap Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme rüyasında gösterilmiş, o da merhametle üzerine titrediği ümmetini uyarmıştır. Namaz kıldığı halde ihmalkar davrananların hali böyle olursa ya hiç kılmayanların hali ne olur? Bir de böyle düşünün.
Ayet ve hadislerdeki bu uyarılar sebebiyle ashab-ı kiram namaza çok büyük ehemmiyet vermişlerdir. Mesela Hazreti Ömer radıyallahu anh valilerine şöyle yazmıştır. Benim katımda en mühim işiniz namazdır. Kim onu ahkamına riayet ederek güzelce kılar ve vakitlerine dikkat ederse dinini korumuş olur. Kim de namazı ihmal edip yitirirse dinin diğer emirlerini daha çok ihmal eder. Dünyadayken cennetle müjdelenen Hazreti Ömer radıyallahu anh kanlı bir suikaste uğramıştı. Kanlar içinde evine getirildi. Yemek, su, hiçbir şey istemiyordu. Misver bin Mahreme radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Hançerlendiği zaman Ömer'in yanına gittim. Üstüne bir örtü örtmüşler. Kendinden geçmiş vaziyette yatıyordu. Yanında bulunanlara durumu nasıl diye sordum. Gördüğün gibi dediler. Namaza çağırın. Onu namazdan başka hiçbir şeyle korkutup uyandıramazsınız dedim. Bunun üzerine ey müminlerin emiri namaz dediler. Kanlar içindeki Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın vücuduna bir anda can gelmişti sanki. Evet, vallahi namazı terk edenlerin İslam'dan nasibi yoktur diyerek ayağa kalktı ve yarasından kanlar akarak namazını kıldı. İmandan sonraki en büyük hakikat, dinin direği, imanın nuru, müminlerin miracıdır namaz. Rabbimiz bizleri huzurundan alıkoymasın inşallah. Namazlarımızı gözlerimizin nuru, gönüllerimizin her iki cihanda da süruru eylesin inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.